gelen herkese teşekkür ediyor sonra e, neden burada buraya tercih etti bura, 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 buraya gelip dön, e, şey önceden o, o kadar burada çatlı yoktu şimdi yeni gelmişler Bir de buradaki çatlı gel, geldi çatlılar e, çok geldiği için bir de çat e, kültürü buraya bu Türkiye'ye tanıtmak için bunu da buraya ter tercih etti.